Kemal Sunal ölmedi. İbo Show'da duygusal anlar. İbo Show'un ekrana gelen son bölümünde konuk Ali Sunal ve İbrahim Tatlıses arasındaki Kemal Sunal anıları duygusal anlar yaşattı. Haberin devamına geçmeden önce haberGo'ya abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. İlkokulda kendisine İnek Şaban'ın oğlu denildiğini söyleyen Ali Sunal, babasına duyduğu özlemi dile getirdi. Bunun üzerine Sunal'ın filmlerinin hala ilk günkü heyecanla izlendiğini söyleyen Tatlıses, "Kemal Sunal ölmedi, hala yaşıyor" ifadelerini kullandı. Programa katılan Oryantal Didem de danslarıyla herkesi ekran başına kilitledi. Tatlıses'in program konuklarıyla anılarını anlattığı anılar hem duygulandırdı hem de kahkahaya boğdu. Program konukları arasında yer alan Muazzez Ersoy, Bülent Serttaş, Ali Sunal ve Doğa Rutkay'la keyif dolu bir gece yaşandı.